Şeyi anlatayım mı? Ben onu Dingo'nun ahırını anla- anlatmak istiyorum.
Dingo'nun ahırını mı? <laughs>
Şimdi İstanbullular Dingo'nun ahırı diye bir yer var mı?
Neresi orası? Dingo'nun ahırı mı? <laughs> Derler.
<laughs> Böyle bam güm izinsiz girdiğin zaman adam der ki Dingo'nun ahırı mı burası? Bir saygılı gir der, değil mi? Şimdi adı çok konuşulur. Beni dinleyenlere ödev veriyorum. Yaşım kırk dört. kırk dörtten küçüklere ödev. Büyüklere tavsiye. Dingo'nun bu pazar günü Dingo'nun ahırına gitsinler. Dingo'nun ahırı kafede bir çay içsinler ve Dingo'nun ahırını gözleriyle görsünler.
Var mı yok mu?
Evet. Şimdi bin sekiz yüz altmış sekizde Abdülaziz Han devrinde ulaşım başladı. İ E T T'nin kuruluşu altmış sekizdir. Ulaşım başladı. Ama ne başladı? Atlı tramvaylar başladı. Atlı tramvay. Nereden nereye abi? Ortaköy'den Karaköy'e, Karaköy, Perşembe, Perşembe Pazarı. Biliyor muyuz orayı? Azapkapı. Unkapanı Köprüsü'nün hemen geldiği yer.
E, o tünelin girişinin olduğu yer değil mi?
Yo yo.
Oraya girmeden önce. Hı.
Ee, Taksim'e çıkan otobüslerin dik çıktığı, Eminönü'ne gidenlerin döndüğü yer var ya, Karaköy'e doğru işte.
Tamam, tamam. Hı
Orası Perşembe Pazarı, Azapkapı.
hı, tamam.
Oraya kadar gelir. Şimdi canlandıralım. Ortaköy, Beşiktaş, Çırağan, Beşiktaş, Kabataş, Fındıklı, Tophane, Karaköy. Düz değil mi? Bir tane tramvayı, tramvayın da araba, at arabası. Bir tane arabayı iki at çekebilir mi? Düz yolda çeker.
Çeker.
Perşembe pazarından sonra rampa var mı Taksim'e doğru?
Var.
İki at çekemez. İki ata Perşembe pazarının olduğu yerde bir yerde, o Saliha Sultan Çeşmesi'nin oralarda bir yerde bir ahır vardır. O ahıra sokarlar. Sekiz at birden bağlarlar. Etti mi on at? Bir arabayı on at yukarıya doğru çeker. O şey, ee, Tarlabaşı civarından yukarıya doğru çekerler.
Tarla başından yukarı doğru.
Taksim Meydanı'na geldik. O Şişli'ye gidecek. Taksim'den sonra Elmadağ, Harbiye, Şişli var. Düz mü?
Düz.
on ata gerek var mı? Orada bir yer vardır. Neresi oldu şimdi söyleyeceğim. Orada bir ahıra çekerler. Atlar dinlendirilir, sulandırılır, yemlendirilir. on attan sekizi serbest bırakılır, ikisi de devam edilir yola. O sekiz at dinlenmişse hepsinin dinlenme süreleri farklıdır. beş at dinlenir, aşağıya boş iner. Atlar yukarıya dolu çıkar, aşağıya boş iner. sekiz at gelir, beşi iner, üçü kalır. sekiz at gelir, sekizi iner, beşi kalır. altı iner, dört kalır. Tutulamaz kayıt.
İşte o Taksim meydanında bulunan ahırın sahibinin adı Dingo'dur ve Rum'dur. O tramvayları da işleten bir Fransız şirkettir. Fransız şirketinin maaşlı elemanı da Dingo'dur. Oranın da adı Dingo'nun ahırıdır. Şimdi asıl bomba, sıkı durun.
Yeri neresi?
Dingo'nun ahırı üzerinde bugün ne var? Bulabildim arkadaşlar. Nerede olduğunu, üzerinde ne olduğunu biliyorlar mı?
Ee, bir bakıyorlar.
Ben söylüyorum.
Cumhuriyet Anıtı değil.
Yok. Orası tam ortada. Orası mezarlıkmış.
Tam orta. Ee, evet.
Söyleyeyim mi? Şu an caminin yapıldığı yer. Taksim Camisi var ya.
Tamam, yeni yapılanca.
Birinci Mahmut Su toplama bölgesinin arkasında önceden otopark vardı.
Hı hı. Tamam.
Yine ahırdı yani.
O çiçekçilerin eski olduğu yerin arkası.
Çiçek onun arkası.
Arkası, tamam.
Ora Dingo'nun ahırıydı. Şimdi cami yapılıyor Dingo'nun ahırının üzerine.
Hı.
Caminin olduğu yerde de Dingo'nun ahırı diye bir kafeterya var.
Şu an var mı o kafe?
Var.
Hı.
Bütün dostlar gitsinler bir pazar günü. Dingo'nun ahırının olduğu yerdeki kafeterya çay içsinler.
Peki şey mi? E, işletmecisi şu an yine torunları mı Dingo'nun, yoksa almışlar bir isim mi kullanıyorlar?
Yok yok. Senin benim gibi bir adam. Oranın adı Dingo'nun ahırı olduğu için adam kafeterya Dingo'nun ahırı demiş.
İsmini kullanıyorlar.
Çok tatlı bir adamdır. Ben de şahsen tanırım. Bak orayla alakalı enteresan, çok da bilinmeyen Atatürk'ün nutkunda geçen bir hikaye anlatmak istiyorum. Atatürk bunu nutkunda bizzat kendi söylüyor. Şimdi on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz İzmir işgal edildi. Yunanlılar işgal etti. on beş Mayıs Perşembe akşamı İngiliz yüzbaşı, istihbarat yüzbaşısı yirmi iki yaşındaki Züppe John Godolphin Bennett İngiliz ordusu şerefine bir kokteyl verir. Nerede? Beyoğlu Tokatlayan Han'ın yedinci katında. Oraya da saraydan temsilen Sultan Vahdettin'in büyük oğlu İsmail Hakkı, İsmail Hakkı Oktay gider. İsmail Hakkı Oktay gider. Tamam mı? İsmail Hakkı Oktay'ı unutmayalım bak. Önemli bir şey söyleyeceğim burada. Yenilir, içilir. İçkiler gırla gider, dökülür. Herkeste kafa çakır keyif. John Godolphin Bennett yakışıklı bir tip. Çok da rütbeli bir adam. Yani olağanüstü yetkiler verilmiş. Çünkü abisi ordu komutanı. Ona kıyak geçilmiş. İstihbarat subaylığı verilmiş. Havaya girer. Der ki ben bugün Samsun'a çıkacak olan bir Türk subay grubuna vize verdim.
Bunlar Samsun'da bir şeyler yapacaklar. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasının gecesi, bir gece önce. Bunlar bir şeyler yapacaklar. Şüpheleniyorum. Ama hiçbiri Samsun'a çıkamayacak. Çünkü onlara vize verdim, izin verdim, gidin dedim. Ama ardından da bir İngiliz e, torpidosuna, şimdi az evvel aklımdaydı torpidonun ismi, Malaya, Malaya isimli zırhlıya emir verdim. Bandırma gemisini Karadeniz'de bulacak ve batıracak. Toplayacak ve batıracak. Hiçbir Türk subayı çıkamayacak Samsun'a. Tamam mı? Bu pek bilinmez bizde. Atatürk'ün nutkunu okuyanlar bilir. Çok da okunmaz bizde nutuk. Okunsa bilinir. Sonra bunu duyan İsmail Hakkı Oktay bir süre sonra benim başım ağrıyor der, izin ister, koşarak kayınpederine gider. Kayınpederi kim? Sultan Vahdettin. Mustafa Kemal'in fermanına mühür basan adam Sultan Vahdettin. Gider der ki böyle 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 şeyler duydum. Ne yapayım? Sultan Vahdettin der ki bak bu önemli. Bunu Mustafa Kemal'in duyması lazım. Git söyle. Ama sen söyleme. Çünkü seni takip ederler. Onu da takip ediyorlardır. Sen söyleme. Sen Mustafa Kemal'in arkadaşlarından birini bul. Ona söylet. O da gece yarısı Beyoğlu'na girdik mi? <coughs> Sağımızda Fransız Kültür Merkezi var. Hemen girişte. Biliyor muyuz? Fransız Kültür Merkezi. Arkana ver. Tam karşında sekiz katlı bir yer var. Adı Taksim Palace. Bir apartman. Adı hala Taksim Palace. O sekiz katlı Taksim Palas'ın sekizinci katında bir adam oturmaktadır. Mustafa Kemal'in en yakın arkadaşlarından biri. Kim o? Rauf Orbay. Yanına gider. Az evvel akşamleyin duyduğu her şeyi Rauf'a anlatır. Rauf Orbay da on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuz Cuma günü Cuma namazından sonra Galata rıhtımına iner. Mustafa Kemal de Sultan Vahdettin, Sultan Vahdettin'in e, yaver danışmanlarından Naci Paşa, Ali Fuat Türk geldi, Lütfi Simavi gibi adamlarla Cuma namazı kılar Mustafa Kemal. Ardından bir tören, ardından faytona biner, Galata rıhtımına gelir. Galata rıhtımına geldiğinde Rauf Orbay'ı böyle görür. Rauf Orbay ellerini açmıştır. Mustafa Kemal'e gülümseyerek bakar. Gel kardeşim der. Sonra sarılır sıkı sıkı. Üç defa yanak yanağa gelir uzun uzun ve dün akşam İsmail Hakkı Oktay'dan duyduğu her şeyi anlatır.
Bu yüzden Mustafa Kemal'in bindiği Bandırma vapuru İstanbul'dan iki günlük yol olan Samsun'a üç günde gider. Zira açıktan gitmemiştir. Açıktan gitmemiştir. Kıyıya yirmi otuz metre yan gitmiştir. Bu da bir gün yolu uzatır. on sekiz Mayıs pazar yerine on dokuz Mayıs pazartesi günü.
Onlar da açıkta bekliyorlar.
Onlar da diyor ki John Godolphin Bey'e sonraki hatıralarında Malaya sabaha kadar açıklarda Bandırmayı aradı ama bulamadı. Mustafa Kemal <coughs> Nutkunda der ki beni padişahından, beni ve Bandırma'daki herkesin padişahın damadı ölümden kurtardı. Ardından Mustafa Kemal, şimdi sıkı dur.
Hı hı.
Bu bilgiyi pek kimse bilmez. He, başka bir kaynak da vereyim bununla alakalı. Milliyet Yayın Evi'nden çıktı. Son e, Sultan Vahdettin Yılmaz Çetiner. Hı hı. Bunu Milliyet çıkarttı. Şimdi sıkı dur. Bu İsmail Hakkı Oktay bir sene sonra bin dokuz yüz yirmi yirmi bire bağlayan senenin başında Mustafa Kemal'den bir teklif alır. Der ki Ankara'ya gelmen lazım. Sana benim ihtiyacım var. Ankara'ya gel. Peki efendim der. Sultan Vahdettin'in damadı, son Osmanlı Padişahı Ahmet Tevfik Paşa'nın oğlu İsmail Hakkı Oktay Ankara'dan aldığı davetiye üzerine Ankara'ya gidecektir. Ama bir dakika, babası sadrazam, kayınpeder padişah, padişah yaveri nasıl gidecek oraya? Gidemez ki. Yemeğin tuzu gibi basit bir bahaneyle karısı olan Sultan Vahdettin'in büyük kızı Ulviye Sultan'la kavga eder. Kavga eder. Tabağı çanağı kırar. Bu kadar basit. Yemeğin tuzu. Ardından yatağını ayırır. Sonra odasını ayırır. Sonra bir gün der ki ben kış köşkünde kalacağım. Burada kalmak istemiyorum der. Kavgayı büyütür. Boşanma aşamasına getirir. Sonra sabahleyin bir bakarlar ki İsmail Hakkı Oktay yok piyasada. Kaçtı. Bir mektup bırakmış gitmiş. Tevfik Paşa o günün sabahı Sultan Vahdettin'e gelir. Gördün mü der sultanım bizim yaramaz çocuğun yaptığını. Vahdettin der ki kim o yaramaz çocuk? Kim olacak? Senin damadın benim oğlum İsmail Hakkı. Ne yapmış der. E ne, ne yapacak? Söyleyeyim mi benim belgemi? E, Lütfi Simavi var ya, Sedat Simavi var ya, Hürriyet'in sahibi. Sedat Simavi'nin babası Osmanlı Sarayı'nın son mabeyincisi Lütfi Simavi. Osmanlı Sarayı'nda gördüklerimde aynen böyle anlatır. Sadrazam girer, gördün mü der bizim yaramazın yaptığına, senin damadın benim oğlum ne yapmış? Anadolu'ya kaçmış. İyi ya der Sultan Vahdettin. Paşam sevinsene. Oğlumuz kılıcın hakkını vermeye gitmiş.
Evet.
Savaşmaya gitmiş. Mutlu olsana. Sonra İsmail Hakkı Oktay Ulviye Sultan'ı boşar. Çünkü üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört hanedan yurt dışına gönderilmiştir. Kendisi bekar kalmıştır. Dikkat sıkı dur. Ferhunde isminde bir hanımla evlenir Ankara'da.
Tıbbi bir problem, çocuğu olmuyor. Baldızı da çocuktur. Yani e, kendi karısıyla baldızı arasında yaş farkı var. Baldızını o büyütür gibi. Sonra baldızı evlenir, hemen çocuğu olur. Baldızından olma çocuğunu torun gibi kendi büyütür. Kucağına alır ve bildiği her şeyi anlatır. Kimden bahsediyorum? Son Osmanlı Sadrazamı Tevfik Paşa'nın oğlu, Sultan Vahdettin'in damadı. Bir çocuğu baldızının oğlunu alır, onu kendi oğlu gibi büyütür. Her şeyi ona anlatır. Her şeyi ona öğretir. Medine'de Ravza-i Mutahhara'nın arka tarafında dört dönümlük arazisi vardır. Onu ona bırakır miras olarak. Elinden tutar, Robert Koleji'ne yazdırır. Bir tane makale yazdırır, Cumhuriyet'te yayınlatır. Aferin der, Erika marka daktilo verir ona, hediye eder. Padişahın damadı, son Osmanlı sadrazamının oğlu İsmail Hakkı Oktay'ın kucağında büyüyen çocuk Bülent Ecevit'tir. Bu yüzden Süleyman Demirel, Sultan Vahdettin yüz yıl daha hain bilinmelidir derken, Bülent Ecevit Sultan Vahdettin hain değil kahramandır.
Çok ilginç.
Bu ülkeyi o kurtarmıştır demiştir. Zira bizzat Sultan Vahdettin'in damadı İsmail Hakkı Oktay'ın kucağında büyümüş bir adamdır. Bülent Ecevit.
İlginç bir şey hocam.